Ee, üç senedir <clears throat> Avrupa'ya gidiyoruz. Çok güçlü takımlarla oynadık. Yine bu takımda güçlü takımlardan bir tanesi. Son üç maçlarına baktığınız zaman ligde dört sıfır, altı sıfır, yedi sıfır gibi net galibiyetler alan bir takım. Ve e, her tarafı tehlikeli bir takım yani. Onun için de bizim bir kere her şeyden önce çok iyi şekilde konsantre olmamız gerekiyor. <clears throat> Her şeyimizin çok iyi olması gerekiyor. Ben bu gruptan çıkacağımıza inanıyorum. Bu grubun bence de iki tane takımı, e, biz ve e, Slavia Prag e, bence e, grupta çekişir. Ama diğer takımları tabii ki kesinlikle küçümsemiyoruz. E, çünkü e, onlar da kendi ülkelerinin e, şampiyon takımları. Onun için bizim burada yapacağımız şey, oynayacağımız şu maçları mutlaka kendi sahamızda iyi bitirmemiz gerekiyor. E, Slavia Prag maçı üç ihtimalli bir maç olabilir ama bizim tek düşüncemiz buradan puan ve puanlar almak kendi sahamızda. Ve gelen ondan sonra oynayacağımız, burada oynayacağımız iki tane maçımızı da çok iyi şekilde bitirdiğimizde bu gruptan çıkacağımıza inanıyorum. Çünkü bizim takımımıza gelince de tabii şöyle, e, ligde e, gerçekten yani son maçlarımızda iyi oynadık, çok iyi oynadık, çok pozisyonlar yakaladık. Ama maalesef e, değerlendiremedik e, pozisyonları. Ama takımımızda tabii ki bir düzelme var ve yeni gelen arkadaşlarımızın uyum süreci yavaş yavaş e, iyi bir tarafa doğru gidiyor. Kondisyon olarak hazır olmayan arkadaşlarımız var. Onlar da maç oynadıkça daha iyi duruma geliyorlar. Onun için bu gruptan çıkacak kapasitede bir takımız ve bunu da yapacağız. Bütün e, düşüncemiz de bu yani. Biz tabii ki şöyle, e, ben belki siz yıllarca benimle berabersiniz burada biliyorsunuz. Ben bir kere öyle kapanıp oynayan bir takım istemiyorum zaten. Bizim bir kere kendi sahamızdaki e, avantajımız, inşallah taraftarımız da gelirse onlarla beraber avantajımız var ve kendi sahamızda oynuyoruz. Tabii ki tek amacımız buradan galibiyetle ayrılmak. E bazen de e, takımlar gerçekten iyi takımlarla oynadığınız zaman da o zaman kontrollü bir şekilde oynayacaksınız, dikkat edeceksiniz. Ona göre hareket edeceksiniz. Ama benim e, düşüncemde yani antrenörlük yaşantımda da olsun, futbolculuk hayatımda da olsun kapanma gibi veyahut da geriye çekilip puan alma gibi bir düşüncem olması mümkün değil. Yani öyle oynayacağız. Ve şu anda biraz önce de söylediğim gibi bazı arkadaşlarımızı biz aldığımız arkadaşları maalesef oynatamıyorduk veyahut da az oynatıyorduk fizik güçleri zayıf diye. Şimdi yavaş yavaş iyi duruma da geliyorlar. O arkadaşlarımızdan da faydalanacağız. Tabii ki burada alacağımız üç puan e, bizi çok çok iyi yere getirir. Onun için de yani e, ligi, ligden burayı karıştırmak e, doğru değil. Onun için ligde de biz e, çok güzel pozisyonlara giriyoruz ama değerlendiremedik. Ama onların hepsinde inşallah iki üç hafta içinde de tamamen iyi bir duruma geleceğiz. Ama bu maçı bizim e, en kötü iyi bir şekilde bitirmemiz gerekiyor. Ne olursa olsun, ne kadar güçlü olursa olsun. Biz de güçlüyüz, biz de iyi bir takımız. Biz de iyi şeyler yapacağız mutlaka yani. Yani benim biraz sıkıntılı şeyim de var o konudan dolayı. Ya örneğin şimdi biz e, Perşembe gece onda maç oynuyoruz. Bu oynadığımız maç bizim e, oyuncularımıza dahil arkadaşlar, bu maçın bitişi, tesise gidişimiz Cuma'ya geliyor arkadaşlar. Ve bizim maçımızı pazar gününe alıyorlar. Ve de hadi aldınız, pazar gününe niye alıyorsunuz ben onu anlamıyorum. Çünkü bu takım bir buçuk günde tekrar kendini toparlayıp ikinci bir maça nasıl çıkacak? Bir. İkincisi de maçı niye beş alıyorsunuz? Ben onu çözemedim. Yani neden yapıyorlar maalesef onu bir türlü anlayamıyoruz. Bunu geçen sezondan da yapıyorlar. Ya federasyon mu yapıyor, yayıncı kuruluş mu yapıyor, kim yapıyorsa yani pek Sivas'ı takmıyorlar gibi geliyor bana. Sivas'a saygı duymaları gerekiyor. Şu anda Anadolu'da Avrupa'ya giden tek takım. Ben Trabzon'u da Anadolu takımı saymıyorum. Başakşehir'i de saymıyorum. Yani onun için yani biraz biraz saygılı olmaları gerekiyor. Yani birazcık düşünmeleri gerekiyor. Yani şimdi biz ha belki İstanbulspor'un itiraz etmiştir. Uçak saati var gibi şeyler olmuştur. Ama bakın biz Beşiktaş'la maç yapıyoruz geçen hafta. Biz dönemiyoruz. Kalıyoruz orada. Öbürsü gün dönüyoruz. E, Karagümrük takımı da aynı şekilde burada geldiler. Maçını oynadılar. Bir gün kaldılar burada. Sabah gitti. Yani onun için yani bize böyle şeylik çıkarırlarsa yani o zaman biz sıkıntı yaşarız. Benim örnek vereyim, Haris bir sakatlığı oldu veyahut ayağına bir şey oldu. İki, bir buçuk günde iki günde iyileşemez. Anladınız mı yani? Hadi hepsini bıraktık da bari beşe niye alıyorsun maçı yani? yirmi bir kırk beşe niye almıyorsun? Veyahut da sekize dokuza niye almıyorsun yani? Onun için yani biz burada da biraz sıkıntılıyız. Onun için yani bizim hem Avrupa hem lig bir de böyle maç saatlerinde bize böyle yaparlarsa bizim öyle sıkıntı yaşayacağımız belli olur. Ya istediğimiz şey de olmayabilir. Onun için orada da onlardan bir anlayış bekliyoruz. Başka bir şey istediğimiz yok.